on beş Haziran yanlış hatırlamıyorsam ama Atatürk sağken bin dokuz yüz otuz sekizde evlilik yaşı daha yüksekteydi. on yedi idi. Kızlarda on beşe çekildi aşağı, erkeklerde on yediye çekildi. bin dokuz yüz yirmi altıda evlilik yaşı yükseltildi. Atatürk bir baktı, eyvah dedi. Türkiye kuruyor. Efendim, yasaya baktı, yasa kötü. Yasayı değiştirdi. Bu milli bir adımdır. Başka konularda başka meseleler konuşulur, o ayrı.
Hayır mesela.
Bu milli bir adımdır. Efendim, ee, orada on beş yaşına çekildi. Siz buna e, çocuk tacizi diyorsunuz. E, on beş Haziran bin dokuz yüz otuz sekizde çocuk tacizi mi yapıldı? E, o dönemde işte lazımdı da şuydu da. Bakın, bakın. Bir şey suçsa dönemine göre suçluktan çıkmaz. Mesela hırsızlık suçsa bin dokuz yüz otuz sekizde de, iki bin ellide de, bin dokuz yüz ellide de, bin sekiz yüzde de, bin iki yüzde de. Hırsızlık hırsızlık suçtur. Hırsızlıktır, suçtur. on sekiz yaş altı evlilik çocuk tacizi ise bin dokuz yüz otuz sekizde de çocuk tacizidir. Çocuk tacizi değil, onu söyleyeyim. Kimse çocuğunu...
Bu ilginç bir tespit hocam.
Tabii ki.
Kolay kolay hatırlayamadığımız bir konu bu hakikaten.
Hangisi hocam?
Şimdi söylediğiniz bin dokuz yüz otuz sekizde kızlarda on beş yaş.
Evet. Atatürk'ün son döneminde. Bu çok önemli bir hamledir. Türkiye kuruyacaktı.
Nüfus bitmiş, savaşlar vesaire.
Tabii. Bakıyor nüfus artmıyor. Atatürk bakıyor nüfus artmıyor. Efendim. Böyle bir hamle yapıyor. Hadi Atatürk'ü suçlayın bakayım. Hemen diyorlar ki o dönemde işte mecburdu. Bakın. Bir dönemde mecburduk diye suç işlenmez. Az önce söylediğim gibi.
Ha, bu da ilginç bir hukuk kuralı.
Öyle değil mi hocam?
Evet.
Ya mecburduk o, o zaman adam öldürüyorduk. Böyle bir şey olabilir mi?
Oldu.
Suç hangi şartlar ve durumda e, suçsa her durumda öyledir. Yetim hakkı yemek şimdi kötüdür, e, geçmişte iyiydi diyebilir misiniz? Tacizse bunun adı, o dönemde de tacizdir. Başka bir şey. Atatürk'ün annesi efendim Zübeyde Hanım on dört yaşında evlendi.